Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hill Climb oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar, bayağı bir zamandır video atmadım arkadaşlar. Ama arkadaşlar artık video gelecek. İsterseniz arkadaşlar hemen arkadaşlar videomuza başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Hill Climb oyununuzu hemen size tavsiye ederim arkadaşlar. Bence direkt indirin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Evet, şu anda videomuzu çekiyoruz. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir oyun. Ee, aslında oyun aslında ilk e, gerçekten biraz zorlanmış. Gerçekten yani bu oyun, yani örneğin bu aşamada böyle biraz böyle yokuşlu, böyle yokuşa falan biraz zorlanmış, yani zorlatmışlar. Eskiden gerçekten dümdüzdü. Hatta isterseniz e, Hill Climb ile videolarımıza baktığımız zaman orada görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Allah ölecek. Arkadaşlar hedefimiz arkadaşlar otuz bin olmak. otuz bin olduğumuz zaman arkadaşlar maalesef videomuzu bitirecek ve diğer iki videomuzda e, daha fazla aşama gelecek arkadaşlar. Bu arada ah, öleceğim mi? Hayır, ölmedim. Evet, bu arada çok güzel. Hadi. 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 Çok güzel. Mükemmel. Hadi. Harika. Harika. Hayır ya. Ama olsun, bir daha oynarız. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyun. Bence arkadaşlar otuz bin olmasın, elli bin olsun arkadaşlar. Aşamamız elli bin olsun. elli bin yaptığımız zaman arkadaşlar videomuzu bitirelim. elli bin. Evet, elli bin yaptığımız zaman videomuz bitsin. Çünkü otuz bine videomuz yaklaştık. Evet. Hadi bakalım. Huu, çok güzel. Oyun gerçekten internetsiz oynayacağınız bir oyun arkadaşlar. Gerçekten benim çok beğendiğim bir oyun. Size gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bildirimlerinizi de açarsanız e, sevinirim. Çünkü videolarımı oradan daha fazla şey yaparsanız takip edebilirsiniz. Yani e, videolarım oradan e, gelebilir size. Orada arkadaşlar ne oldu? Reklam. Reklam oldu arkadaşlar. Okey. Evet arkadaşlar e, reklam bitti. Size direkt izletmedim. Evet. Ve işte yeniden kaldığımız yerde. Bu arada şarjımız da bitiyor ya. Olsun. Ben elli bin olurum.
Arkadaşlar iki. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Şu anda gördüğünüz gibi. Hedefimiz otuz bin. İnşallah otuz bin alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hedeflerinizi yorumlara yazın. Yani bay kaç hedef yapayım arkadaşlar. Evet, çok güzel. Güzel gidiyorum. otuz bin yapma. Evet, çok yaklaştık. otuz bin olmaya çok yaklaştık arkadaşlar. otuz bin olmaya çok yaklaştık. Çok yaklaştık. Hadi son dört bin. Arkadaşlar. Evet hadi. otuz bin geliyor. Evet, otuz bin geliyor. Gerçekten mükemmel bir oyun ya. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun yani bayağı bir uğraşıyorum gerçekten videolarda. Bazen ee, videoları falan başlatmayı falan unutuyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Bu arada hadi hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi. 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 Hadi otuz bin geliyor. otuz bin geliyor. otuz bin geliyor. Hadi otuz bin. otuz bin. Artık. Bu arada arkadaşlar babam da gelmiş. <laughs> Gördüğünüz otuz bin. Ölmemize gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım arkadaşlar videoyu beğeni beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın.